Kısa kes seni Crazy Frog ey. Minoset yuvarlan neyin elleyin ey. IC check ışık benim kadar gerçek. IC check ışık benim kadar gerçek. Yetti ve sıktı bu tek tipler, dinle bir tekno tek. Daha iyi bak rüyalarınızdan Maldivler, davranışlarınızdan sahtelilik. Kardeşlerimiz bile bandikler, dedeler bile fondipler. Giyinip dururum old Tommy Black, dilim bir Tommy Gun. Affetmez, affet affetmez, affet affetmez, affetmek yok. Gün klip gibi zaten yürürüm sokakta asenkron. Hiç yoktu ki reklam PR, tamamen saf yetenek, keep looking. Tüy siklet fark etmez ağır siklet, bu Türkiye flag on. 10 rapçiden 11 crack bağımlısı, saf pür ot, bizde crack yok. En başından beri bahsettiğim vurdu bak ahmak bedeni. Sen pitbull, sen moti dingo. Vahşi doğada rakipleri pit on. Fitness bas dinle, Makaveli albüm iyidir, full motivasyon. No Texas varken Trabzon 34 Trabzon cap on no cap. Senden iyi rap yapıyor bu closet. İyi rap getirir Gucci dolu closet. Henüz olmadı motive boy blow up boy boy.